Kur'an'da hayata müdahil olan Allah, temsili ifadeler ve anlamları. Giriş. Kur'an, Allah'ı yalnızca aşkın ve soyut bir varlık olarak değil, insan hayatına doğrudan müdahil olan, yönlendiren ve koruyan bir Rab olarak tanımlar. Bu müdahillik çoğu zaman temsili ifadelerle somutlaştırılır. Kudretin hayvanlar veya doğa güçleriyle betimlenmesi, ilahi iradenin melek adıyla aktarılması, Resul'e itaatin Allah'a itaatle özdeş kılınması gibi. Böylece vahiy, metafizik bir anlatıdan öte, hayatın içine dokunan bir ilah tasavvuru kurar. Birinci Allah'ın kayyumiyetinin tezahürleri. Kur'an, Allah'ı hay, hayatın kaynağı ve kayyum, varlığın ayakta durma sebebi olarak tanımlar. Bakara 255. ayet ile Âl-i İmrân 2. ayet. Bu güç, farklı metaforlarla insana hatırlatılır. Melekler, ilahi emirleri uygulayan güçlerdir. Vahyi iletir, insanı korur. Doğadaki düzeni sürdürür. Fatır 1. ayet ile Fussilet 30. ayet. Doğa güçleri, yağmurun inmesi, toprağın dirilmesi, gece gündüzün dönüşümü hep Allah'ın müdahilliğinin göstergesidir. Rum 48. ayet. Yasin 33 ve 40. ayetler. İkinci kudretin sembolü olarak taşıyıcı güçler. Döneminde sandığı taşıyan güçlerin meleklerle ilişkilendirilmesi. Bakara 248. ayet veya arşı taşıyan güç olarak anılması. Hakka 17. ayet aslında Allah'ın kudretini temsil sembollerdir. Buradaki mesele kimin taşıdığı değil, gücün kaynağının Allah olduğunu hatırlatmaktır. Üçüncü Resul'e itaatin Allah'a itaat sayılması. Resul'e itaat, Allah'a itaat etmiş olur. Nisa 80. ayet. Bu, Resul'e kutsiyet yüklemek için değil, vahyin kaynağının Allah olduğunu göstermek içindir. Peygamber yalnızca elçidir. Ona itaat, mesajın sahibine bağlılıktır. Böylece Allah, hayatın içindeki otorite olarak görünür hale gelir. Dördüncü temsili ifadelerden örnekler. Kur'an'da Allah'ın müdahilliğini anlatan birçok sembolik ifade vardır. Allah'ın onların ellerinin üzerindedir. Fetih 10. ayet. Biatte Allah'ın doğrudan işin içinde olduğu hissettirilir. Onları siz öldürmediniz. Allah öldürdü. Enfal 17. ayet. Zaferin asıl kaynağı ilahi kudrettir. Ben şah damarınızdan daha yakınım. Kaf 16. ayet. Allah'ın denetimi en mahrem düzeyde bile sürer. Dilediğini yükseltir. Dilediğini alçaltır. Ali İmran 26. ayet. Tarih ve siyasetin asıl belirleyeni Allah'tır. Sonuç, Kur'an, Allah'ı yalnızca uzak ve aşkın bir varlık olarak değil, hayatın merkezine müdahil olan, otoritesini doğrudan hissettiren bir Rab olarak sunar. Melekler, doğa güçleri, peygamber ve sembolik tasvirler, bu hakikatin farklı yansımalarıdır. Bütün temsili ifadeler tek bir gerçeği hatırlatır: gücün, otoritenin ve kudretin asıl sahibi yalnızca Allah'tır.